Süper Lig'de otuz yedinci hafta karşılaşmaları yirmi üç yirmi beş Nisan tarihleri arasında oynandı. Süper Lig'de otuz yedinci haftanın toplu sonuçları şöyle. Göztepe'nin otuz yedinci haftayı bay olarak geçtiği bu haftada yedi galibiyet ve üç beraberlik alınırken toplamda yirmi beş gol atıldı. otuz yedinci hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. otuz yedinci haftada zirve yolunda ilk sıralarda puan kaybı yaşanmadı. Kayserispor'u üç bir ile geçen Beşiktaş yetmiş beş puanla haftayı yine lider olarak kapattı. Kasımpaşa'yı üç ikilik skorla geçen Fenerbahçe yetmiş iki puanla ikinci, Antalyaspor'u bir sıfırla geçen Galatasaray altmış dokuz puanla üçüncü, beş haftalık beraberlikten sonra bu hafta Karagümrük'ü iki sıfırla geçen Trabzonspor altmış üç puanla dördüncü, Başakşehir ile berabere kalan Alanyaspor elli altı puanla beşinci, Konya ile golsüz berabere kalan Hatayspor elli dört puanla altıncı, Denizli ile berabere kalan Sivasspor elli iki puanla yedinci, haftalardır kazanamayan Gaziantep bu haftayı da puansız kapatarak elli bir puanda sekizinci sırada. dokuzuncu sırada elli puanlı Karagümrük, onuncu sırada kırk yedi puanla bu haftanın bay takımı Göztepe. kırk iki puanlı üç takımdan Konyaspor on birinci, Rizespor on ikinci, Antalyaspor ise on üçüncü sırada. Ankaragücü'nü yenerek rahat bir nefes alan Malatyaspor kırk puanla on dördüncü, otuz sekiz puanda kalan Ankaragücü on beşinci, otuz yedişer puanlı üç takımdan Kasımpaşa on altıncı, Başakşehir on yedinci sıra ile şimdilik kümenin dışındayken Yılmaz Vural'la son üç maçını kazanan Erzurumspor aynı puanla küme hattının içinde kalıyor. Erzurumspor'un ardından otuz beşer puanlı iki takımdan Kayserispor on dokuzuncu, Gençler Birliği yirminci sırada yer alırken Denizlispor ise yirmi sekiz puanla ligin son sırasında yer alıyor.
Süper Lig'de otuz sekizinci haftanın programı şöyle. Süper Lig'de otuz sekizinci hafta maçları hafta içi yirmi yedi Nisan Salı, yirmi sekiz Nisan Çarşamba ve yirmi dokuz Nisan Perşembe günü oynanacaktır. otuz sekizinci haftayı bay olarak geçen takım ise Kasımpaşa oluyor. Böylelikle Süper Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.